Lan dur. Heh, tamam bulayım dur. Merhaba. Bugün şey FIFA paket açıldı. O pakette kalmadı ki dükkanda. Hepsini sömürdüm. Şunlardan açalım işte. Sommer, Sommer Kobel'miş. Bu ne? Arjantin. Paulo Dybala. Dybala. Ayvalam Dybala. Inter Barella. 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 Nasıl okuyorsanız. Hollanda. E, Gakpo. Eh işte. Eh. Mahrez. Mahrez. Bunlar bende var. Nev yazmayanlar bende var. Oo! Oo! Portekiz. Ya Ronaldo sandım ya. Evet. Açıyorum. İtalya. Lan paket kalmadı. Bitti lan paket. Lan paket bitti. Oha. Paket bitti lan. Neyse şunları açalım. Luis Diaz, Diaz filan bir şey bunlar. Goretzka. Rafael Varane. Şu yeni olan. Old Pact. Neyse şunlara geçelim. Güzel oyuncular değil. Bu kim mesela? Bunlar. seksen artı açalım. Bastoni. Bastoni. Hamşik çıktı. Henderson, Menderson vallahi anlamayız biz. Daha kaç tane var bundan da? Zielinski, Zielinski. Eh, Alex Telles. Neyse. Takımım. Takımım. Takımım bunlar. Lan dur, takımım nerede? Ha, takımımı ayarlıyorum. Benim takımım böyleydi.
Benim takımım böyleydi. Çok iyi hatırlıyorum. Ben buraya Neymar'ı mı koysam, Rafael Varane'ı mı? Rafael Varane ne ya? Rafael Leao mu? Bruno Fernandes mi? Tabii Neymar daha iyi hepsinden. Be- Bergkamp, sonra Goretzka, sonra Valverde, Robert Carlos, Van Dijk. Ben ne yapıyorum oğlum ben? Tomori mi? Yok ya. Rafael Varane ve bu. Ve kaleci Donnarumma. Böyle işte buradan da dandik paket açalım şimdi de aman. Ha, ta, ha tabi tabi. Dur tamamdır. Bir şey yapacağım. Ha tabi tabi Messi çıktı. Tabi tabi. Tabi Messi çıktı. Ah be. Ha tabi tabi Ronaldo çıktı. Tabi tabi. Tabi tabi. Aynen çıktı. O güzel Chiellini. Ha tabi tabi. Yo, iyilerden kim var lan? Dur. Ha tabi tabi Portekiz veya Messi. Arjantin çıktı. Neyse. Tamam yeter bu kadar. Parayı bitirmeyelim. Bay bay.